Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle yeni bir harften bahsedeceğim. Onunla ilgili çalışmalar yapacağız. Bugün göreceğimiz harf D. Küçüğünü yapıyorum. Burada el kaldırılıyor ancak el kaldırılmazsa çok sorun olacağını düşünmüyorum. D. D. Dede, dayı, başka 9, 4, D ile başlıyor. Dondurma, iki tane D harfi var dondurmada. D, D harfimiz. Dana, büyük D harfi. Büyük D harfi bu şekilde. Deniz, dilek, derya, dut, dut ağacı, dur, dikkat. Bu şekilde D harfini yaptık. Evet, şimdi D ile ilgili kelimeler yazmaya devam ediyoruz. E, D yaptık. Ed. Burası tam yazılmadığı için tekrar üstünden gittim. Ed. A, D yapıyoruz. Ad yani isim. Şu an bir anons yapılıyor. Ne diyor? Hastalık dolayısıyla dışarıya çıkmayın. Misafirliğe gitmeyin. Misafir almayın. Mümkün olduğu kadar. Çok zor durumda değilseniz misafirliğe gitmeyin. Gezmeye gitmeyin. Evet. Şimdi D yaptık. İ, D, İd. E, D, Ed. Üzerine bastırıyoruz. Et demiyoruz. Ed, ad, id. İlk harflerde bunu söylemek biraz zor olur ama cümle içerisinde, kelime içerisinde daha kolay söyleyebiliriz. O, D yaptık. Od. U, D yaptık. Ud. Ü, D, Üd. Buraya sığmadığı için öd yazamıyorum. Sizler yazabilirsiniz. Yazdıklarımızı okuyoruz. E, D, ed, ad, id, od, od, od. Çok fazla üzerine durmaya gerek yok. Sessiz harflere çok fazla uğraşmaya gerek yok söylerken. Çünkü garip garip şeyler ortaya çıkabiliyor. Ud, ud, üd, üd.
Evet, şimdi sessiz harfimizin yanına D yanına E yazdığımızda D, D, bir daha D yazarsanız ne olur? Dede. Arayı bölüyorum. D yaptım. A yaptım. Da, da. Ne oldu? D, da, D, da. Şimdi D, D, da, di. Bir tane daha yazmaya çalışıyorum buraya. D, I yazdığımızda D, D, da, di, d. Devam ediyorum. Küçük D harfini yaptım. O yazdığımızda do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do. D yazdık. Ö yazdık. Dö, döner, döner. Dört, dö, dö. D yaptık. U yazdık. Du, du oldu. Dut. Mesela yazabilirdik. Sonra da son olarak Ü yazdık. Dü. Dünyanın düğüsü, düdüğün düğüsü. Okuyoruz yazdıklarımızı. D, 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 E, D, D, A, da, dana. D, I, di, dil, diş. D, I, d, d, çaldı, aldı, d. Do, domatesin do'su. Do, dö, dö, dört, dö, du, du, dü, dü, dünya, düğün. Evet, D ile ilgili kelimeler yazıyoruz. E, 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 da, Eda, E, da, Eda. Adında bir kız çocuğu. Eda, Eda. O, bakın D harfinin bu göbeği bu tarafta. Bunun sanki dedenin kamburu gibi, sırtı gibi düşünebilirsiniz. Beli bükülmüş şekilde. O, D, A koyduğumuzda O, oda, oda. Son olarak buraya bir kelime sığdırmaya çalışıyorum. D yaptım. İ yazdım. Di, l, dil, dil. Konuşmak için kullandığımız dil.
D yazdık. A yazdık. Ne oldu? Da, da, na, da, na. İneğin çocuğu, ineğin yavrusu, dana. Önce buzağı oluyor. Küçükken buzağı oluyor. Yani bebeğin adı buzağı oluyor. Büyüyünce dana. Yani genç erkek, genç kız, dana. Dana oldu. Tabii ki D harfi dediğimizde her zaman kullanacağımız kelimemiz, en çok kullandığımız kelimemiz, evet, büyüğüyle başladım bu sefer. D. Evet. Kim bu? Çok sevdiğimiz bir akrabamız. D, D. D, D. Yazdıklarımı okuyorum. E, da, eda. O, da, oda. Dil, dil, dil. Da, na, dana. D, D, dede. Bu kelimenin anlamlarını çocuğunuz bilirse daha iyi anlayacak, daha iyi öğrenecektir. Evet, D ile devam ediyoruz. Sevgili öğrenci ve veliler, bu yazdığımız kelimelerin anlamını çocuğun bilmesi lazım. Hatta görmesi lazım, hatta dokunması lazım. Yani dil deyince dili göstermek gerekiyor. Sonra dere deyince derenin ne olduğunu anlatmak gerekiyor. Delik deyince yani delik nasıl deliniyor? Kağıtta bir delik yapılarak işte bu delik, bu kağıttaki delik açtık diyebilirsiniz. Sonra odun deyince odunun ne olduğunu çocuğunuza anlatmanız gerekiyor. Hatta resmini çizmeniz gerekiyor. Dünya deyince dünyanın şeklini çizebilirsiniz. Dünya gösterebilirsiniz. Oda deyince evin bölümlerinde gösterebilirsiniz. Burası çocuk odası, burası oturma odası diyebilirsiniz. Dayı kimdir? Dede kimdir? Sonra demet nedir? Demet hem kız çocuğu olarak düşünebiliyor, isim olarak, hem de bir demet çiçek düşünebiliyorsunuz. Damat, damat, damat nedir, gelin nedir? Onu bilmesi gerekiyor. Sonra onunla ilgili resimler çizebilir, görebilir, bakabilir, düşünebilir, konuşabilir. Bu şekilde kelimeleri daha iyi öğrenir, daha iyi kavrar. Çocuk mesela damat, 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 damat diye okuyor. Ancak damatın ne olduğunu bilmiyorsa bu bunu okumuyor. Sadece papağan gibi tekrar ediyor. Damat deyince damatın ne olduğunu az çok bilmesi gerekiyor. Odun deyince odunun ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Dayı deyince dayı kime denir? Dayı kimdir? Yani bu kelimenin anlamını mutlaka çocuğunuz bilmesi gerekiyor. Bilmiyorsa öğretmeniz gerekiyor. Resimlerle, yazılarla, görsellerle göstererek, yani dayı, işte bu dayı nedir? Annenin erkek kardeşlerine dayı deniyor. Hangi dayım var? Dayım var mı? Yok mu? Dayının isimleri ne? Amca kimdir? Hala kimdir? Bu akrabalarda bu şekilde öğretmek gerekiyor. Çocuklarımız öğrenecektir, kavrayacaktır. Öğrendikleri zaman, bu kelime anlamını öğrendikleri zaman konuyu daha iyi anlarlar. Nasıl diyeyim? Okumaktan daha çok zevk alırlar.
Yazmadıklarımızdan yazalım. Mesela Demet yazacağız ama bakın özel isim olduğu için büyük harfle başladım. D M T Demet Demet. Çocuğunuz ne yapması lazım? Bu şekilde konuşa konuşa yazması lazım. D M T Demet diye yazması gerekiyor. Başka D yaptık. Da, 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 d, da, d. Dadı nedir? Bunu anlatmak gerekiyor çocuğumuza. Dadı. Sonra D, mir, demir. D, mir, demir. İki anlam var. Bir, masa sandalyede bulunan o sağlam yapı, demir madeni. Bir de demir isim olarak da kullanılabilir. İsim olarak kullanıldığı zaman buradaki D harfi büyük harfle yazılması gerekiyor. Son olarak bir kelime daha yazacağız. D yazdım. A yazdım. Ne oldu? Da. Şimdi ne oldu? Dam. Evin damı. Evin çatısı. Dam. Köylerde olur dam. Genelde şehirde fazla olmuyor dam. Dama. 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 Bir tür oyun. Çocuğunuzla oynayabilirsiniz dama oyununu. Ama ben dama olarak bırakmak istemiyorum da sonuna t ekliyorum. Da, da, mat, damat. Gelin, damat. Damat. Yazdıklarımızı okuyoruz. Dersimi bitiriyorum. Evet, öncesinde okumaya çalışıyorsunuz. D, met, D, met, demet. Da, d, da, d, dadı. Da, d, dadı. Bakıcı, çocuk bakıcısı. Da, d, dadı. D, mir, D, mir, demir. D, mir, demir. Da, mat, damat. Damat, damat. Bu şekilde dersimiz sona erdi. Sizlere iyi günler diliyorum.